Misafirlik bitti, yeter artık, ocak başında birazcık çalış. Herkese merhaba. Ramazan üçüncü günde miyiz Esra?
Üç.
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 Ne yapıyorsun bize?
Paça.
Paça tarifini ver bari kısada.
Yumurta. Bir yumurta. Bir yemek kaşığı sirke. Dört yemek kaşığı un. Üç yemek kaşığı yoğurt. Sarımsak.
Üzerine tereyağlı sucuk koyacağız biz. İstiyorsanız siz kıyma falan da koyabilirsiniz. Ya da sadece tereyağı koyabilirsiniz. Ya da hiçbir şey koymayabilirsiniz. O sizin damak tadınıza bağlı. Bu Arnavut yöresinde Üsküp müydü, Arnavut muydu?
Arnavutları.
Arnavutlara özel bir yemek. Burada da bizim yöremize ait içli köftemiz var. Tarifini vereyim mi? Şu an veremem. <laughs> Çok uzun.
Neden?
Şu an veremem.
Saçlarını çek.
Saçlarını çekmedim gerçekten. Aa, elini, elini aldım sadece.
Çayı ver de çay demleyeceğim.
Tamam, çay demleriz. Şimdi biz bugün iftardan sonra şöyle koridorumun ışığını açayım. Ay gibi parladım yine. Bugün biz iftardan sonra çıta yapacağız. Şu koridoru komple boydan boya çıta yapacağım. Ee, geçen gün yapmıştım ben, videoyu çekemedim. O sıra yine Anıl'a sinirlendiğim için şöyle ufacık bir tartışma yaşadık. O yüzden videoda çekmedim. Ee, bu çıtanın geri kalanı yapacağız. Yani şundan iki tane daha yapacağım. Şu, e, şuradaki açıları, kırk beş derece açıları nasıl ayarlıyorum, nasıl kesiyoruz vesaire, onları anlatacağım size. E, hep birlikte yapacağız yani. Daha doğrusu ben tek başıma yapacağım. Anıl adım gibi eminim ki bana yine yardım etmeyecek. Mı?
Evet.
Çok mu?
Çok.
Kıyamam. İftardan sonra çalıştıracağım seni. Tamam mı?
Hı hı.
Ben evin her yerini çıta falan yapmayı planlıyorum. Çünkü bu çıta olayına bayıldım. Ee, hatta şey diyorum, şu duvara da mı yapsam acaba? Şu duvara. Ben ilk başta bu koltukların üzerine yapmak istedim. İki tarafa da. Hani hem bu tarafa hem bu tarafa, duvarların üzerinde de çok güzel duruyor. Ama Anıl bence gerek yok dedi. Kendi evime, evim olmuş olsaydı düşünmeden kesinlikle yapardım. Çünkü ben çıta dekoruna bayılıyorum. Allah nasip eder de eğer kendi evime geçersem, e, bu çıtaların köpük olanı değil de plastikten olanları var. Mesela şöyle göstereyim. Şu çıtalar köpükten ama bunların köpükten değil de e, plastikten olanı var. Onlar da öyle çok pahalı değil. Mesela bunun iki metresi iki buçuk T L ise, e, onların iki, iki buçuk metresi on T L falan. Ama ben burada çok uzun süre kalmayacağım için açıkçası almak istemedim. E, ne gerek var dedim. Yani en fazla şurada oturacağım belki bir buçuk iki sene daha. Hani ben öyle düşünüyorum. Ama ne kadar sürer bilmiyorum tabii ki de, Allah bilir.
Şimdi biz e, iftarımızı açalım. İftarımızı açtıktan sonra çıta uygulamasına başlayacağız hemen. Evet, iftarımızı yaptık. Şimdi çalışma vakti. Ama zımparamız yok yani. Şurada benim şeylerim vardı. E, aynam vardı. Aynam olduğu için bunlar aynanın şeyleri, e, boşlukları. Onları şu an alçıyla dolduruyorum. Üzerine boya süreceğim. Çünkü büyük ihtimalle çıta buraya denk gelmeyecek. Buldun mu? Aşkım poşetin üstünde. Bunu anlatsana.
Ben mi? Ben şey miyim? Spiker miyim?
Ne fark ediyor?
Ne yaptım ki?
Şu an Fatih de ucu değiştirmeye çalışıyor ama biraz değiştiremiyor sanki.
Çünkü hayatında ilk defa yapıyor.
Ya bu ne be, içi bir şey gibi.
Acaba bir sigara içip sonra mı yapsaydım?
Evet.
Canım istiyor
Fazla değiştirmiyorum ama.
Bu ne ya? Ben hiç değiştirmedim.
İnanmıyorum, Allah sizi kahretmesin. Bir falçata değiştireceksiniz ya.
Kızım içi yağlı bunun ya.
Evet, bunda bir şey olmuş. Bunun içine bir şey gelmiş.
Demek ki birbirini tutuyor onlar öyle yağla.
Ah. Ah. Tamam.
Koy içine bunu geri.
Sakatlık yapmayın. Bak sokağa çıkma yasağı var. Hiçbir yere gidemeyiz.
Niye hastaneye gitmek yasak mı?
Evet.
Hı.
Hı hı.
Taktın mı? Aman dikkatli tak ha.
Oraya takmayacaksın ki buraya geçirip onu kapatsana.
Sus be sus. Buradan çıkarttık, buraya takacağız işte.
Hep hakaret, hep hakaret arkadaş. <laughs> Böyle şey mi olur? Bak bir şey.
Elini yıka. Bunu atayım mı?
At.
Eskisine.
At.
Tamam.
Ben üşüdüm.
Takamadın mı?
Yağlı bu, yağlı bir şey olmuş buna.
E tamam yağlı anladık.
Allah Allah. İlerlet bakayım yukarı. Yıkasana Esra onu da.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Bekle be.
Kırılırsa
Parasını verirsin.
evet.
Şimdi arkadaşlar duvarı çek.
Bir örneğimiz var burada.
Burası ee, boyu bir, eni kırk beş miydi?
altmış beş.
Hemen bir ölçelim. Yanlışlık olmasın. Aynen. bir altmış beş. Şimdi ilk başta birleri keseceğiz. Nasıl kestiğimi göstereceğim. Seni de eğiyoruz ama Esra.
İnsanlar bizi ne yapsın?
Ver. Yakınlaş buraya çek.
Ama yakınlaşıyorum işte, daha ne kadar yakınlaşacağım?
Evet.
Şimdi iki tane bir metremizi oluşturduk.
Şimdi bunlar zaten iki metre halinde satılıyor şu şekilde şey. iki metre halinde satılıyor. iki metresi iki buçuk T L.
Buyurun.
Ver başka. Bıçak bıçağı getirir misin Anıl?
Falçata güzel kesiyor. Bak bıçağını değiştirdik ya.
Ama yerini belli edeceğiz ya uzun bıçakla.
Hmm.
Derece açılı e, mezro. <laughs> Niye gülüyorsun? Bu kırk beş dereceli metre. Bu bizde yoktu. Anıl bir tanıdığımızdan gitti aldım. kırk beş derecesini tam bu köşeye getiriyorum. Bıçakla ilk başta yerini belli edeceğim. Tamam. Evet. Bir tanesini oluşturduk. Şimdi diğerini oluşturuyoruz. Hı. Tamam.
Bakınız.
kırk beş derece. Bu şimdi böyleyse bunu.
Bundan şimdi iki, dört. Bundan dört tane, incesinden de yine dört tane. İncesi nerede?
Sakladık.
İki tane bir metreyi hazırladık. İki tane bir metreden sonra altmış beş metre.
Bence ya geçen gün yarım kalan bir metrelerimizden altmış beş çıkartabiliriz.
Getir.
Şu an bunları da bir bir yap. Hazır şey yapmışken.
Hı, evet.
Diğerinin için.
Değil mi?
Tut. Evet.
Sabır işi.
Neden?
Ben hayatta yapamam. Çok çabuk sıkılırım.
Evine yapacağın zaman söyle. Ücreti mukabilinde gelip yaparız.
Böyle işte. Böyle bakın.
Bu işin uzmanı sensin.
Şöyle yapıştırıcı silikonlar var. Hatta bununla şeyi bile yapıştırabiliyor, değil mi?
Korniş.
Korniş aynı. Geliyor şu an.
Sık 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 sık.
Her yerine değil. Şuralarına yoğun şekilde sıkacağım.
İnsanın şu ağzı yüzünden akıyor.
Hı hı. Aslında ilk altı yapıştıracaktık. Yanlış yaptık. Değil mi Anıl?
Sen ne diyorsan doğrudur.
Eş gibi eş. Arada hafif açıklık kaldı ama.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi
Bak o bitiş noktası olacak o çizdiğin yer değil mi?
evet.
Tamam.
Diş noktası olacak.
Yüksekliği. Yukarıda yaptım bence biraz.
Hemen bir diğerini de yapıştırırız. Görürüz.
Altına ver.
Ah. Bak bu daha çabuk yapışıyor. Çizgi ya ince. Geç geç öyle. Tam bırak öyle, bir şey olmaz. Anıl'ın da elinden çok gelir böyle şeyler.
Bitti.
Ver. Ben şunu yapıştırana kadar sen onu hallet. Bak bunların köşeleri daha güzel birleşiyor. Şöyle yaptım.
Çünkü tek.
Çıtaları yaptık, bitti. Yani bilmiyorum ama benim koridorum öyle çok geniş büyük bir koridor da değil. Şöyle çekeyim size. Ben böyle koridora zengin bir hava kattığını düşünüyorum. Şuraya alçı sürmüştüm zaten. Birazdan orayı zımparalayıp duvar renginde boyayacağım. Ee, çıtalar beyaz mı kalsın yoksa e, şu aşağıdakiyle aynı renk mi yapayım? Çok kararsızım. Ona da karar vereceğim. Şu mesela hepsinin arası şöyle sivri gelmiyor hepsi. Bazılarını yamuk kesmiş olabiliyorum. Şu şekilde açık kalıyor. Oralara alçı veya yapıştırıcı sürebilirsiniz. Zaten beyaz da kalsa duvar renginde de boyamış olsam mutlaka bir beyaz boya geçeceğim üstünden. Mesela şurada yapışkanlar falan gözüküyor ya. Bu yapışkanların olduğu yeri ince fırçayla duvar renginde boyayacağım ve bu görüntünün hiçbirisi olmayacak. Yani şu aradaki yapışkanlar da kaybolacak.
Ee, biraz kurumasını bekliyorum o yüzden kuruduktan sonra boyama işlemini de yapacağım ve bitecek. Bir de şu iki duvar, şu benim sigortam. Ee, bunu hiçbir şekilde buradan çıkartamıyorum. Yapacak bir şey yok. Müteahhit yaparken sigortayı buraya koymuş. Ben de kendi kendime diyorum ki şuralara da siyah tablo alsam da en azından hepsinde tablo varmış gibi mi dursa? Ya da boş mu bıraksam, kararsızım. Şimdi beyaza boyuyorum. Şimdi e, ben çok kararsızdım tabii ki de, hani duvarla aynı renge mi boyayayım, beyaza mı boyayayım diye, ama çıtaları beyaza boyamaya karar verdim. Üst taraflarını, şu en sondaki üst çıtayı boyamadım. E, yanları ve aşağıları boyadım. Neden boyamadığıma gelirsek beyaz boyam bozulmuş. E, o yüzden boyamak istemedim. E, bitti. Yani normalde bunu da beyaza çevirecektim. Ama beyaz boya bozulduğu için çeviremedim. Duvarla aynı renk kaldı. Çok da önemli değil. Yani daha sonra eğer beyaz bir boya alırsam değiştirebilirim. Belki daha sonra fikrim değişir. Şu beyaz çıtaları da duvarla aynı renge boyarım. Şuralara tablo alsam mı veya ayna alsam mı çok kararsızım. Ona da artık zamanla karar vereceğim. Şu anlık böyle bir dursun ama ben bu çıtaların gerçekten eve şıklık kattığını düşünüyorum. Çok güzel duruyor. Sizler düşünebilirsiniz aslında. Hani çok uyguna şöyle güzel dekorlar yapabilirsiniz. Şöyle aralarını göstereyim size. Az önce beyazlıklar vardı. Ee, silikon yapıştırıcının izleri duruyordu. Şu an durmuyor. Yani benim elimden bu kadar geliyor. Sonuçta <laughs> ben bir usta değilim. Elimden geldiği kadarıyla yaptım. Ee, eşimle birlikte yaptık. Şuraya sadece zımparam olmadığı için zımparalayamadım. Normalde zımparalayıp aynı duvar rengine boyasaydım hiçbir şey belli olmazdı ama zımparam yoktu. Daha sonra zımparaladım ki zımparaya da gerek kalacağını sanmıyorum. Çünkü büyük ihtimalle ben bunların içerisine ayna veya tablo koyacağım. Böyle sizlere de fikir olmuş olsun. Ben bir kırk dakika eliptik yaptım, sporumu yaptım. Şimdi Nescafe içeceğiz. Gerçi Nescafe'yi her gün içiyoruz. Bu bir değişiklik değil bizim için ama Nescafe'yi buralar çok sarmış durumdayım. Neredeyse her gün içiyorum. Yani neredeyse değil, her gün içiyorum. İçmediğim zaman kendimi eksik hissediyorum. Yani saat kaç olursa olsun mutlaka her gün Nescafe içiyorum. Zayıflama sürecinden önce her gün filtre kahve içiyordum. Hani filtre kahve derken Nescafe Gold'u direkt suyla içiyordum sade olarak. Ama şu an sütsüz hiçbir şekilde içemiyorum. Size de hazır Nescafe yaparken bu üstündeki kafelere gittiğimizde şekil <laughs> camdan gözüküyorsun. Kafelere gittiğimizde böyle şekilli getiriyorlar ya, o şekli nasıl veriyorum onu göstereyim.
İlk başta
Başta şöyle bir yarısını sütle dolduruyorum. Bunun tabi ağzında dökme yeri olmadığı için bu şekilde damlıyor. Siz onları görmeyin. Yarısına kadar doldurduk. Şöyle önce bir karıştırıyoruz. Önce karıştırmadan direkt sütü köpürtüp koyarsanız Esra'cığım sizin yaptığınız gibi kahverengilikler yukarı çıkar.
biz de karıştırmışız, az karıştırmışız.
Sonra geri kalan sütü French press'e koyacağız ama French press'e çok koymayın sütü. Yarım koyup köpürtün. Eğer bu kadar çok koyup köpürtmeye başlarsanız süt taşar.
Taşıyor. Evet, denedik.
Sizin yaşadığınız gibi. Şimdi gördüğünüz gibi sütü şöyle koyuyorum. Biraz da buna döküyorum.
Tamam.
Ama kahvemizi içtik. Yine de dışarı çıktık Esra. Koktu ve hırka üstünde. <laughs> Vallahi billahi üç gündür koktu. Su almaya dışarı çıktık. Bir nevi kendimize bahane çıkarttık yani. Aldın mı su?
Aldım.
Bugün de sahurumuzu yaptık. Esra'nın bugün son günü.
Evet, evime gidiyorum.
Yarın gidiyor. Üzgünüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim.